Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 5. sınıf doğal sayıların karşılaştırılması konusunu öğreneceğiz. Doğal sayıları karşılaştırırken ilk önce bakmamız gereken şey iki sayının basamak sayısı. Basamak sayısı fazla olan sayı daha büyüktür. İki sayı arasında basamak sayısı büyük olan daha büyük, küçük olan daha küçüktür diyeceğiz. Şuradaki örneğe bakarsak eğer 9 milyon 854 bin 8 sayısıyla 15 milyon 59 bin 49 sayısının karşılaştırmasını yapmışız. Baktığımızda birinci sayımız 7 basamaklı, ikinci sayımız da 8 basamaklı bir sayı. Basamak sayısı fazla olan daha büyük olduğu için birinci sayımız ikinci sayımızdan küçüktür diyoruz. Peki basamak sayıları eşit olursa ne yapacağız? Basamak sayısı eşit ise soldan başlayarak aynı basamaktaki rakamları karşılaştırırız. Basamak sayıları eşit olan 630 milyon 596 bin 74 sayısı ile 630 milyon 410 bin 21 sayısı, ikisi de 9 basamaklı. En büyük basamağından, yani en soldaki basamaktan başlıyoruz. Bakın 6, 6, 3, 3 sırayla karşılaştırıyoruz aynı basamakları. Milyonlar basamağı 0, milyonlar basamağı 0, yüz binler basamağı 5, yüz binler basamağı 4. 5, 4'ten büyük olduğu için birinci sayımız ikinci sayımızdan büyüktür diyoruz. Basamak sayıları farklıysa eğer basamak sayısı fazla olan sayı daha büyük. Basamak sayıları eşit olduğunda da soldan başlayarak aynı basamaktaki sayıları karşılaştırıyoruz. Birebir karşılaştırıyoruz. Hangi basamaktaki sayı, hangi taraftaki sayı daha büyükse o sayımız daha büyüktür diyoruz. Şimdi örneğimize bakalım. Aşağıdaki doğal sayıları karşılaştırarak küçüktür ya da büyüktür sembollerinden birini yerleştiriniz. 16 milyon 47 bin 852, 9 milyon 480 bin 86. Sayıları da tek tek okuyorum. Hem de okunuşlarını da tekrar etmiş olursunuz diye. Birinci sayımız 8 basamaklı. İkinci sayımız 7 basamaklı. Basamak sayısı fazla olan sayı daha büyük olduğu için buraya büyüktür işareti koyuyoruz. 80 milyon 909 bin 23, 784 milyon 8 bin 965. Baktığımızda 8 basamaklı birinci sayımız, ikinci sayımız 9 basamaklı. Basamak sayısı fazla olan daha büyük. O yüzden küçüktür dedik. 790 milyon 8 bin 9, 790 milyon 80 bin 900. İki sayıda 9 basamaklı. Basamak sayıları eşit. O yüzden tek tek basamaklarındaki soldan başlayarak karşılaştırıyoruz.
En büyük basamağımızda iki sayının da 7 var. Sonra 9, sonra 0 eşit gidiyor. Yüzde yüz binler basamağında 0 var. 10 binler basamağında bakın burada 0 var. Bu sayının 10 binler basamağında 8 var. 8 sıfırdan büyük olduğu için ikinci sayımız daha büyük. O yüzden küçüktür sembolü koyduk. 187 milyon 25 bin 982, 287 milyon 179 bin 40. Yine basamak sayıları eşit olan iki tane sayımız var. 9 basamaklı. Baktığımızda en büyük basamak, en soldaki basamak 1. Burada 2. 2 daha büyük olduğu için buraya küçüktür koyuyoruz. 709 milyon 827 bin 892, 709 milyon 827 bin 799. Yine 9 basamaklı iki tane sayımız var. Karşılaştırıyoruz birebir basamakları. 7, 7, 0, 0, 9, 9, 8, 8. Eşitlik devam ediyor. 2, 2, 7, 7, 8 yüzler basamağında. Burada 7. Bakın eşitlik yüzler basamağında bozuldu. Burada 8, burada 7 olduğu için bu sayımız daha büyük. O yüzden buraya da büyüktür sembolü koyuyoruz. Başka bir örneğe bakacak olursak 7, 2, 4, 9, 6, 0, 8, 5 rakamlarını birer kez kullanarak yazılabilecek 8 basamaklı en küçük sayı. En küçük sayı yazabilmek için en baştaki basamağı şu şekilde gösterirsek eğer basamakları 8 basamaklı diyor bize. Şöyle yaparsak en baştaki yani en büyük basamağımıza en küçük rakamı yazmamız lazım. Burada dikkat etmemiz gereken şey en baştaki basamağı 0 yazmayacağız. 0'dan sonra gelen en küçük sayımız 2. Buraya 2 yazdık. Sonra 0'ı kullanabiliriz ki kullanmamız da lazım zaten en küçüğü yazmak için. 0 sonra sırayla küçükten büyüğe doğru buradaki rakamları yazıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bu rakamlarla yazabildiğimiz 8 basamaklı en küçük sayımız 20 milyon 456 bin 789. 7 basamaklı en büyük sayı yazılabilecek. 7 basamağı belirtelim şu şekilde.
En büyük sayı yazabilmek için de en baştaki basamağa en büyük rakamı yazmamız lazım. En büyük rakamımız 9. Sonra da küçükten büyüğe doğru, pardon, büyükten küçüğe doğru buradaki rakamları yazıyoruz. 9'dan sonra 8, 7, 6, 5, 4 ve 2. Buradakinin tam tersi gibi oldu. Tabii şuraya kadar şu kısım aynen yazılmış oldu. 9.876.542 7 basamaklı en büyük sayımız. 40 milyondan büyük en küçük sayı. 40 milyon 8 basamaklı, 8 tane basamağı gösterelim. Sonra da 40 milyondan büyük en küçük sayı. 40 milyondan büyük olduğuna göre şimdi şuraya 10 milyonlar basamağına 4 yazıp sonrasında zaten buraya sayıları yazdığımızda 40 milyondan büyük bir sayı elde etmiş olacağız. O yüzden buraya 4 yazıyorum. Sonrasında en küçük sayı dediği için küçükten büyüğe göre yazıyorum. Kalan rakamları 4'ü yazdık. Sonra 0 var en küçük olan. 0'dan sonra 4, 0 yazdık. Sonra 2, 5, 6, 7, 8 ve 9 kalan rakamlarımızda 40 milyon 256 bin 789 40 milyondan büyük en küçük sayımız. Aşağıdaki ifadelerin doğru olması için kare yerine yazılabilecek rakamları bulunuz demiş. 65 milyonlu bir sayımız var. Burada da yine 60 milyonlularda olan bir sayımız var. İkisi de 8 basamaklı. O zaman birebir basamaklarını karşılaştırmamız lazım. Yani burada 6, burada 6. Bunlar birbirine eşit. Burada 5 var. Burada da karemiz var. Şimdi ikinci sayımızın daha küçük olması için kare yerine burada da 5 olduğu için 5'ten küçük olan rakamları yazabiliriz. Yani 4, 3, 2, 1 ve 0 yazılabilir. Peki bunu yazdığımızda, bunlardan herhangi birini yazdığımızda 5 ile buradaki rakam hangisini yazarsak yazalım 5 daha büyük olacağı için bu sayı ikinci sayıdan daha büyük olacak. Peki 5 yazılabilir mi kare yerine? Buna da bakmamız lazım. Şimdi buraya 5, buraya da 5 yazarsak eğer bir sonraki basamağa geçmemiz gerekiyor. Burada 0, burada 1. 1 daha büyük. Eğer burada 5 yazılı olsaydı bu basamaklar eşit olduğu için diğer basamağa baktığımızda burada 1, burada 0 olduğundan 1 olan sayı, yani bu sayımız daha büyük olması gerekecekti. Ama bizden tam tersi isteniyor. Bu sayının daha büyük olması gerekiyor. O yüzden kare yerine 5 yazamayız.
İkinci sayımızda yine 9 basamaklı iki tane sayımız var. İkinci sayımız daha büyükmüş. Küçüktür sembolü var ortada. Şimdi baktığımızda birebir basamakları karşılaştırdığımızda 8, 0, 1, 4 eşit bir şekilde gidiyor ve 8 burada da kare var. Şimdi kare yerine ikinci sayımızın daha büyük olması gerekiyor. Burada 8 olduğu için kare yerine 8'den büyük 9 yazılabilir. 9 yazdığımızda 9 8'den büyük olduğu için bu sayı birinci sayıdan daha büyüktür diyeceğiz. Peki 8 yazılabilir mi? Ona bakmamız da gerekiyor. Eğer buraya 8 yazarsak bunlar da birbirine eşit olacağı için bir sonraki basamağa geçmemiz gerekiyor. Burada 5, burada da 6 var. 6 5'ten daha büyük olduğu için bu sayı birinci sayıdan daha büyük olur. O zaman kare yerine 8 de yazılabilir. Yani kare yerine yazılabilecek olan rakamlar 8 ve 9. Milyonlar basamağı 5, binler bölü 403 ve birler basamağı 6 olan rakamları farklı en küçük 8 basamaklı doğal sayı kaçtır? 8 basamaklı doğal sayımız, 8 tane basamağı işaretliyoruz, belirtiyoruz şu şekilde. Milyonlar basamağı 5, 5 yazdık. Binler bölü 403, 403 yazdık ve birler basamağı 6. Birler basamağına da 6 koyduk. Olan rakamları farklı en küçük 8 basamaklı doğal sayı. En küçük dediği için 8 basamaklı, yani en baştaki basamağı en küçük olan rakam ki 0 yazamayacağımız için buraya 1 yazıyorum. Sonrasında rakamları farklı, buna dikkat ediyoruz. Birler bölüğündeki kalan yüzler ve onlar basamağına 2 yazabiliriz ki büyük basamağa 2 yazıyorum. 3, 4, 5, 6 kullanılmış. Sırada olan sayımız 7. Onu da onlar basamağına yazdığımızda 8 basamaklı yazılabilecek en küçük doğal sayı 15.403.276.